Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden birlikte ayıcık maskesi yapacağım. İsterseniz ayıcık çıktısı alın ya da kendiniz ayıcık çizin. Ben bir ayıcık çıktısı aldım. Şimdi kahverengiden boyayacağım.
Yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Kırmızı bir kulübe yapalım. Gökyüzünü maviye boyayalım. Yeşil çimenler, yeşil ağaçlar. Köşeye de sarı bir güneş yapalım. Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım. Kahverengi ata siyah eğer takalım. Menekşeleri mor la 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 la. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım.
Şimdi ayıcığımızın boyama işlemi bitti. Kesme işlemini yapıyoruz.
Yolcular inip biniyor. Yolcular inip biniyor. Otobüs hareket ediyor. Teker
Kesme işlemine devam ediyoruz şimdi.
Her tarafta ara tara kurcala. Bak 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 etrafına bak.
Şimdi kesme işlemi bitti. Şimdi lastik geçirme işlemi başladı. Kalemle e, şey yapabiliriz, yardım alabiliriz. İki lastiğe ihtiyacımız var. Şimdi kalemden delik açacağız şimdi.
Ama solucanı sakın korkutma, korkutma.
Şimdi deliklerimizi açtık. Şimdi geçiriyoruz lastiklerimizi.
Korkutacak bir kuş var havada. Korkuttum diye sakın mutlu olma. Seni de korkutacak bir kuş var havada.
Ve sıradaki. Şimdi maskemiz hazır. Kanalıma like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum.